Kürtün sana bir soğuk, bir sıcak yaptığında ona neden çok tutuluyorsun biliyor musun? Çünkü bir davranışı geliştirmek için sunulan pekiştireç sunulursa o davranışın pekişme ihtimali o kadar fazla oluyor. Ne demek istiyorum? Yani e, diyelim ki ben ödev yapacağım ve annem bana ödev yaptırmak istiyor. Eğer ben her ödevimi yaptığımda, her yaptığımda annem bana ödül veriyorsa o zaman ödevimi yapmaya o kadar da motive olmuyorum. Neden? Çünkü aslında o ödevi Zaten her yaptığımda o pekiştirici alıyorum, o ödülü alıyorum. Çünkü ben 100 kere yaptım, bir kere veriyorsa yine motivasyonum düşüyor çünkü 100 kere yapıyorum ve sadece bir kere alıyorum. Sonrası için tekrar motivasyonum gelmiyor. Ama annem ben ödevleri bazen yaptığında ödül verip bazen vermiyorsa o zaman birazcık kafam karışıyor ve aslında ben şunu fark ediyorum, ben ne zaman ödev yaparsam annem ödülü verecek, bunu anlayamıyorum. Dolayısıyla aslında. Ee, ben ödevi yapmaya daha motive oluyorum çünkü belki bu sefer verir. Tıpkı bunu.